Kuru fasulyemiz oldu arkadaşlar. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber etli kuru fasulye yapacağım. Etlerimi ocağa koyuyorum şimdi. 2 kaşık da yağ koyuyorum arkadaşlar. İçine bir adet de soğan doğruyorum arkadaşlar. 2 tane de kırmızı biber katıyorum. Bugün kuru fasulye yapıyoruz arkadaşlar. Kaşık salça atıyorum arkadaşlar. Pul biberini atıyorum. Biraz tuzunu atıyorum. Bardağını buraya koyuyorum arkadaşlar. Kuru fasulyemiz pişiyor arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Şimdi tabağımıza koyuyorum.